Takımın başına bir başkan seçilir. Kendi iç sahamızda Fener'le berabere kalır. Fener demeyeyim de X bir takımla berabere kalır. Öyle bir sevinç gösterirse 7 ceddim olsun. Bak daha büyük ağır küfürler etmek istiyorum ama edemiyorum. Eğer öyle sevinirse bu Ali Sami Yen'i ona dar ederiz.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Güzel maç oldu. Zevkli maç oldu. Son dakika Samsunspor'un bir penaltı pozisyonu var galiba. Penaltı diyorlar. İnşallah %100 penaltıdır da vermemiştir. Ya adalet adalet diye bağırırken şimdi hiç adalet aramayacaksınız. Hiç adalet aramayacaksınız. Bizi Kadıköy'de 55 dakika doğrarken hakem oyuna devam diyordunuz. Şimdi o zaman bu penaltı pozisyonunu hiç konuşmayın. Bu bir. İki. Şimdi Fenerbahçe'nin yalamaları var. Bu paralı trolleri var. Serdar Ali Çelikler, sana söylüyorum. Okan sahaya gel, sahaya gel diyorsun. Geldik oğlum sahaya. 3 hafta boyunca cik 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 öttünüz. Kafamızı ütülediniz. Sizi şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Oradan alacağız, buradan yapacağız dediniz. Geldik sahaya, 30 kilo sıçtınız sahaya. He? He? Şimdi devam edeyim, devam edeyim. Peki ben size buradan haftalar önce bir şey söyledim. Galatasaray adamı tımarhanelik eder dedim. İnanmadınız. Bak başkanınıza hakem desteğiyle, hakem desteği. Ha, bu arada şunu söyleyeyim bak. Galatasaray Fenerbahçe ile oynamadı. TFF 1, Galatasaray 1. Yani siz sizle oynadığımızı falan zannetmeyin. Zorla bir gol attınız. Başkanınız şampiyon olmuş gibi sevindi. Müsaade edin arkadaşlar. Başkanınız şampiyon olmuş gibi sevindi. Futbolcularınız koridorda Şampiyonlar Ligi kupası almış gibi sevindi. Futbolcunuz da tombala çeke çeke sevindi. Şimdi ben size söylüyorum. Osimhen burada size koyduğu zaman, elini alıp bütün tribünleri gezdiği zaman ağlamayın. Bak şimdiden söylüyorum, ağlamak yok. Tamam mı? Son sözlerimi de size söyleyeyim. Abdülkerim Durmaz, Reha Kapsal. Ya sizin futbolculuğunuz neydi de antrenörlüğünüz olsun? Ulan antrenörlüğünüz neydi de yorumculuğunuz olsun be? He? Siz herkesi kendi takımınızla mı karıştırdınız? He? 55 dakika. 55 dakika Galatasaray'ın katledilmesine ses çıkartmayan bu penaltıya ses çıkartmayacak bu akşam. İnşallah da %100 penaltıdır ve vermemiştir. Hayırlı akşamlar.
İki maçtır Arda Ünyay'ı oyuna sokarak bizi daha da bir cehenneme sürüklüyor bu Okan Buruk. Osimhen ve Sana sayesinde biz bu maçı yine lider dönüyoruz. Yine lider dönüyoruz. Ama ben buradan Okan Buruk'u istifaya çağırıyorum çünkü berbat bir futbol oynatıyor. Berbat değişiklikler yapıyor. Ben Okan Buruk'u istemiyorum burada kardeşim. İstemiyorum, Okan Buruk gitsin.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Yani nabzım daha yeni indi gerçekten. Çünkü o penaltı pozisyonunda falan yani yere çöktüm, dedim ki Allah'ım yani bu maç buradan bu hale geldiyse bakın 2-0 Galatasaray net galibiyete koşuyor. 3'e gidecek, 4'e gidecek. İyi bir oyun oynuyor takım. Okan Buruk iyi giden bir oyun sistemini bozup daha sonradan yaptığı oyuncu değişiklikleriyle maçı yine katletti. Maç 2-2'ye geldi. Yani kalkıp da son dakika 3. gol gelmemiş olsaydı ne olacaktı? Ne olacaktı? Hayır. Böyle bir kadroyu oynatacak. Oynatacak. Oynayan bir kadroyu da bozmayacak.
Galatasaray'ın kadın taraftarı bile futboldan %99.99 anlıyor demek oluyor. Şimdi o kadın kardeşime çok teşekkür ederim. Maçı çok güzel yorumladı. Ben şimdi şunu söylemek istiyorum. Eğer bir gün bu takımın başına bir başkan seçilir, kendi iç sahamızda Fener'le berabere kalır. Fener demeyeyim de X bir takımla berabere kalır. Öyle bir sevinç gösterirse 7 ceddim olsun. Bak daha büyük ağır küfürler etmek istiyorum ama edemiyorum. Eğer öyle sevinirse bu Ali Sami Yen'i ona dar ederiz. Bu Ali Sami Yen'i ona dar ederiz. Ne öyle bir başkana, bir dakika. Ne bizim öyle bir başkana ihtiyacımız var, ne de öyle pısındırık böyle koridorlarda bilmem nerelerde sevinecek teknik direktöre ihtiyacımız var. Onu da geçelim. Bak federasyon, yalandan yere bugün MHK'nız var ya, hani ben açılımını daha çok kötü yapıyorum da şu an yapamıyorum. Neyse, o 3 maç ceza verip peşine de yok bahis oynadı deyip bugün açıklama yapıp yok mem bilmem ne yapıp, oğlum biz Galatasaray'ız lan.
Biz büyük takımız.
Biz sizinle Türkiye Ligi'nde uğraşmıyoruz. Biz Avrupa'da uğraşıyoruz, tamam mı? Sizin gibi böyle embesil değiliz. Tamam mı? Biz embesil değiliz. Embesilin de açıklamasını Türkçe sözlükten bakın anlayın, tamam mı? Kuş beyinli demek embesilin açıklaması. Bak burada kadın kardeşim, birçok bir tane kadın taraftarımız maçı o kadar güzel yorumluyor ki artık bizlere bak aha 10 yaşındaki çocuğa bile gerek kalmıyor, tamam mı? Kadın taraftarımız çatır çatır söylüyor. Okan çok kötü maç yapıyor. Değişiklikler çok kötü. Biz burada 90+5'e kadar işkence çekiyoruz. Çekmeyelim arkadaşım. Biz kimiz ya? Biz Galatasaray'ız ya. Eğer onu da geçtim. Son bir laf söylüyorum. Tövbe aşağı Metin Oktay mezarından çıksın. Bu takımın başına başkan olsun. Böyle bir beraberliğe sevinsin.
Bu stadı yakarım ulan, ben yakarım. Bravo. Ben yakarım.
Hakikaten bugün çok zor bir maç oynadık. Oynadığımız maçı kimse küçümsemesin. Biraz önce arkadaş da söyledi. Bugün oynadığımız rakip 36 tane Avrupa takımının içerisinde şu an lider, 9 puan, özür dilerim 9 gol atıp sadece 2 gol yemiş bir takımı, namağlup bir takımı burada yenmeyi başardık. Bu bir dönüm noktasıydı. Dolayısıyla haftaya 3 gol atıp 3 puanla başladık. Şimdi aradaki puan farkı yine 4. Bundan sonrasını o suyun öbür tarafındaki o ambleminde kanatlı hayvan şeyi olanlar düşünsünler. Şunu söyleyeceğim. Sürekli bir de Okan Hoca'yı ağızlarına alıyorlar. Sürekli Okan Hoca, Okan Hoca bağırıp çağırıp duruyorlar. Boşuna bağırmasınlar. Geçen sene selektörle başladılar. Bu sene de güncellemişler. Tampon tamponu arkadan arabayla geliyorlar herhalde. Uzunları yakıyorlarmış. Onlara bir tavsiyem olur. Öyle fazla uzunları yakmasınlar. Çok uzunları yakarlarsa aküyü bitirirler. Sonra çalıştırabilmek için vurdurmak zorunda kalırlar. Dikkatli olsunlar.
Bein Sports'tan başlayacağım. Bein Sports Galatasaray maçlarında hep yanlı yanlı yayın yapıyor. Hiçbir zaman bizim hakkımız olan pozisyonu göstermiyorlar. O kadar Galatasaraylı Bein Sports'a para veriyor. Buradan da herkese sesleniyorum. Bu Bein Sports'a para mara vermeyin. Vermeyin. Gidin Selçuk Spor isteyin, Bein Spor'a para vermeyin. İkincisi de şunu söyleyeceğim. Okan Buruk artık masaya vur lan yumruğu. Al şu topçuları. Yedeğimiz yok. Yedeğimiz yok.
Samsun'u biraz zor yendik. Özellikle Osimhen'le Sané'ye çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Fakat Berkan Kutlu oyuna girdikten sonra gerçekten maç çok kötü bir tarafa gitti. Yani az daha 2-2 bitiyordu, hatta yenilebilirdik de. Son elle oynama pozisyonu vardı. Ben gayet net bir şekilde gördüm. Buradan Hacı Osmanoğlu'na da seslenmek istiyorum. Yasin Kol çok kötü bir hakem. Hiç iyi bir maç yönetmedi. Fenerbahçe maçında çok birçok şekilde hakkımız yendi. Birçok pozisyonla. Faullerimiz çalınmadı. Şunu unutmasın. Hemşericilik bir yere kadar. Şimdi sırf Trabzonlu olduğu için bundan 5-6 sene önceye kadar güvenlik görevlisi olan bir insanı bugün hakem olarak Fenerbahçe Galatasaray maçı dünyanın sayılı derbileri arasında olan bir maça atıyorsa bunda bir şaibe ararım ben. Hacı Osmanoğlu kendine gelsin. İstanbul Trabzon'dan büyüktür. Galatasaray taraftarı da herkese bedeldir. 40 milyon Galatasaraylı var bu ülkede. Anladınız mı?
Kötü şeyler söylemek istemiyorum. Takımın bir maestroya ihtiyacı var. Mertens gitti, yeri dolmadı. İlkay geldi. Dedik ki oh, orta saha geldi. Adam top oynamayı unuttu abi. Böyle bir fizik kalite. Yani bu takımın acil scout becerisi olan uzman bilir kişilere ihtiyacı var ya. Ben böyle bir kaskal bir takım görmedim ya. Böyle statik bir takım görmedim. Ya her maç affedersin kan sıçıyoruz ya. Ya Osimhen'in usta işi olmasa bu takım ne yapacak abi?
Hacı Osmanoğlu sen de oğlum Galatasaray siyaset üstüdür. Bak Galatasaray'la kimse uğraşamaz. Yok beni buradan indirecek adam daha anasının karnından doğmadı. Kimsiniz oğlum siz? He? Siyaset üstüdür Galatasaray. Galatasaray'la kimse başa çıkamaz.
İlk yarı çok iyi bir Galatasaray. Siyahla beyaz kadar fark var. İkinci yarı Galatasaray resmen çok kötü oynadı. Ve Okan Buruk'un Arda Ünyay fantezisinden vazgeçmesi lazım. Evet, eksiklerimiz var. Onlar için oynuyorlar ama ikinci yarı çok kötüydük ve son olarak Samsunspor'un net penaltısı verilmedi. Ben bunu buradan söylemek istiyorum. Kabul etmiyorum yani. Böyle bir puan kazanmayı açıkçası kabul etmiyorum. Net 3 puan gitti yani.
100 otobüs geldiler. Bugün adamların puanlarını çaldılar. Yemin ederim. Ben gördüm canlı canlı değil. Telefondan gördük. Yazıklar olsun abi. Vallahi yazıklar olsun. Orada 200 otobüs bak adamlar 15 saat yol gidecek ha. Yazıklar olsun. Böyle bir şey yok. Vallahi yazıklar olsun. Bugün hakem verdi. 3 puanı Galatasaray'a verdi. Baktı Fener'i yarıştan nasıl keseriz? Direkt verdiler. Üzüldük, yazıklar olsun.
Merhabalar. Bugün Samsunspor Konferans Ligi'nde namağlup liderliği oynuyor. Ben sadece şunu diyorum. Fener'den çok daha mücadeleci bir takım. Ben Samsunspor'da kutluyorum. Sıkıntı yok ama ben şunu diyorum. En-Nesyri ile Osimhen'in kıyaslamasını yapanlara sesleniyorum. Hepinizi
Çok iyi bir futbol oynadık. 2-0 öne geçtik. İkinci yarı tam tersi oldu. 2-2 oldu. 3-2'de mağlup olabilirdik. Okan Buruk buna bir an önce müdahale etmesi lazım. Şunu anlamak istemiyorum. Barış Alper Yılmaz bu takımın topçusudur. Lakin şöyle bir şey var. Son golü Barış Alper Yılmaz kesti. Osimhen becerisiyle attı. 90 dakika Barış Alper Yılmaz neredeydi? Sadece Okan Buruk izlesin. Ondan sonra da yorumunu yapsın. Bu takım böyle şampiyon olamaz. Eleştiriyorum ben.
Arda Ünyay'la olmaz abi.
Arda'yla Marda'yla olacak iş değil.
Olmaz abi.
Yani sen Trabzon geliyor. Fener geliyor. Sen bu şekilde şampiyon olamazsın. Avrupa'da Atletico Madrid'le oynayacaksın. Manchester City ile oynayacaksın. Bunlar hep sıkıntı. Bu takım böyle şampiyon olamaz. Geçen sene biz gelene gidene 5 atıyorduk. Abi kimi alırsan al Barış'a, kimi alırsan al Barış'tan iyi oynar abi. Kimi alırsan al Barış'tan iyi oynar. Ben hayatımı yemişim ya futbolda.
Osimhen'imiz var abi.
Tamam, iyi mücadele ediyor ama Şampiyonlar Ligi maçlarımız var. Acil beklerin gelmesi gerekiyor. Oyundan da yani çok memnun değilim ben açıkçası. Hep bireysel yetenekler ön plana çıkıyor. Arkadaşım da ilk maçı, sen de yorum yap.
3 yıllık şampiyon olan takımız. Hala takımın kadro yapılanmasını doğru bulmuyorum. Okan Buruk'un ciddi anlamda kendini geçmesi lazım. İkinci yarıdaki oyunu hiç tatmin etmiyor Galatasaray'ın. Biz Şampiyonlar Ligi takımıyız. Ya böyle olmaz.
Allah kimseyi bir Fenerbahçe başkanı olarak beraberliğe sevindirmesin. Ben bir Galatasaraylı olarak benim başkanım beraberliğe bu derece seviniyorsa ben utanırım. Açıkçası o başkanın orada durmasını da kesinlikle istemem. Ama Galatasaray Kuruluş amacı Avrupa'daki takımları yenmektir. Türk olmayan takımları yenmektir. Bizim amacımız Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak. Her türlü başarılı olmak istiyoruz ama bu yedek kulübesiyle asla olmaz. Ardalarla, Yusuflarla, Ahmetlerle olmaz. Zaten Ahmet Kutucu hiç oynatmıyor. Bu futbolcuyu Okan aldırdı. Niye oynatmıyorsun? O da başka mesele. Yedek kulübemizin ne kadar vasat olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Bizim acilen devre arası burayı toparlamamız lazım. Biz her türlü Türkiye'de şampiyon oluruz. Ama bizim için önemli olan Avrupa. Avrupa'da da zaten şapka düşüyor, kel gözüküyor. Bir Liverpool maçımız var. Onun haricinde de ayak zaten kötüydü. Doğru düzgün bir Avrupa başarımız yok. Ama Monaco, Atletico Madrid ve City maçlarından bizim en kötü 6 puan çıkarmamız lazım. İyi akşamlar.
Hani Arda'yı sevsek de genç olmasına rağmen bağrımıza baksak da artık Okan Hoca'nın burada yapmaması gereken bir şey vardı. Samsun maçı çok önemli maç. Hani Samsun liderliğe neredeyse oynayacak klasta top oynuyor ve Lemine'yi çıkartıp, Lemine gibi çok tecrübeli bir oyuncuyu çıkartıp üzerine Arda'yı alması çok büyük problemli yani. Osimhen'in ve dediği gibi Torreira, Lemina'nın, özellikle Sané'nin çok yaptığı o varyeteler inanılmaz derecede şey yaptı. Gerçekten 3 sıra öne düştük Osimhen'in golünden sonra. Penaltıyı gördüm. Yani vücudundan geliyor diyorlar. Ben de yani hak veriyorum ama verilebilir. Bize karşı olsa farklı bir düşünceye girebilirdik biz de yani.
Evet, bugün takım hiç iyi değildi. Özellikle o Kazım'la Arda'dan hiç memnun değiliz. Yani onların ben Esenler Erok ayarında olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hiç memnun değildim onlardan. Buna rağmen bu gol bence şampiyonluk golü, onu söylemek istiyorum. Şampiyonluğu eğer yaşarsak bu golü hatırlayacağız yıl boyu. Bir an önce devre arasının gelmesini istiyorum. Bir iki takviye lazım. Umarım Monaco'ya böyle oynamayız. Yoksa kötü bir skor bizi bekliyor Monaco'ya karşı. Takımın dönüm noktası bence bu maç. 200 transferle yine şampiyonluğun en büyük adayı biziz.
Öncelikle buradan Allah'a şükürler olsun, Osimhen'i veren Allah'a. Gerçekten böyle bir forvet ben 30 yıldır izlemiyorum. 30 yıllık Galatasaraylıyım ama bu adam bambaşka bir seviye. Tam da golü benim önümde oldu. O röveşata golü önümde oldu. Çok heyecanlıyım o yüzden. Gerçekten sayısız maça geldim. Real Madrid maçı, Liverpool maçı, Juventus maçı. Üçü de çok güzeldi tabii ama bu maç benim için ayrı olarak hatıralarıma girecek, öyle diyeyim. Gerçekten iyi ki Galatasaraylıyız. Babama teşekkür ediyorum. İyi ki beni Galatasaraylı yaptın.
Benim ilk stadyum maçımda Antalya'dan geldim buraya. Bu galibiyette Karaoğlan'ı, Sané'yi hepsini çok tebrik ediyorum. Mükemmel bir ortam vardı. Şampiyon olacağız. Ümitlenen kuşların hepsini de bitireceğiz.
Torreira'nın ayaklarına sağlık. Osimhen'in son golünden sonra valla 3 sıra aşağı indik. Bir de Arda Ünyay konusuna gelmek gerekirse Yani Okan Hoca hem Union Saint-Gilloise hem de Fener maçında hatasını anlayıp bu maçta böyle bir şey yapmamalıydı. Ama yine de herkesin ayağına sağlık, taraftarların ağzına sağlık.
Görcü Mustafa, selamlar. Lastiğin mi patladı? Göremiyoruz seni.
Merhaba. Öncelikle ben her sene Florya'ya gitmekten çok zevk alıyorum. Her sene 3 senedir gidiyorum. İnşallah bu sene de 4. senem olacak. Ben 18 yaşındayım. Sayısız şampiyonluk gördüm. 18 yaşındaki Fenerliler kaç tane şampiyonluk gördü çok merak ediyorum. Tek tek sayın artık.
Ben bu halimle maça geldim. Bu halimle Arda Ünyay'dan daha iyi oynarım. Kazımcan'dan daha iyi oynarım. Arda Ünyay bu takımda niye duruyor ben hala anlamış değilim. <clears throat> Bu Okan'dan da olmaz. Bitirin abi ya bunu.
Ne federasyon, ne hakemler, ne Fener. Cimbom dünyaya bedel.
Bu benim ilk maçımdı. Stadı çok sevdim. Taraftarı çok sevdim. Bence çok güzel bir maçtı. Çekişmeli bir maçtı. Galatasaray'a da bu yakışırdı. O yüzden takıma teşekkür ediyorum.
Ya sonuçta son dakika golüyle de olsa kazanmayı bildik. Biz bu sene inşallah 26. şampiyonluğu alacağız. İnanıyoruz takımımıza. İnşallah şampiyonuz. Ya tabii ki futbolcunun aklında Avrupa maçı vardı malum. Dolayısıyla iradeli kullandılar formlarını. Ama öyle veya böyle Avrupa'da da inşallah çeyrek final hedefimiz. Şampiyonluk zaten bizimdir inşallah.
Gitti geldi ama ilk yarı biz oynadık. İkinci yarı Samsun oynadı. Tebrik ediyorum Samsun'u. Tam plakasında da gol attı 55. dakikada. Ama onlara yetmedi tabii ki. Galatasaray şimdi Monaco'ya gidecek. Bu stresi üstünden kaldırdığına inanıyorum Okan'ın şu anda. Olabilir. Arda'ya herkes yükleniyor. Herkes Galatasaray'da forma giyenler yıldız. Yani hiçbiri pasif futbolcu değil. Burası Türkiye'nin en büyük takımı, markayız. Yani herkes bunu kabullensin. Çamur atan çok oluyor Galatasaray'a. Küçük takımlar bile Galatasaray'la çok uğraşıyor ama güçleri yetmiyor. Çünkü biz kralız, hedefimiz var. İnşallah Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynayacağımızı ben söylemiştim bir ay önceden. Okan Hoca'ya tam destek veriyorum. Bazı arkadaşlarımız kızabilir. Ben inanıyorum. Monaco'dan 1-0 döneceğiz ve dönüşten sonra da inşallah 4'te 4 şampiyonluk yapacağım.